Selam. Bugün neredeyse gün bitmek üzereyken <laughs> artık kameramı yanıma almadığımı fark ettim. Telefonumdan çekerim falan diye düşündüm ama hiçbir fırsatım bile olmadı. O yüzden buradayız. <laughs> Selam. Gerçekten çok boş bir aralık oldu ama yarın ve ondan sonraki gün en azından birkaç bir şey yapacağım için en azından birazcık doldurabileceğime inanıyorum. Birazcık. Şimdi açalım. 22. Bonibon falan gelecek gene büyük ihtimalle. Yes. Bunu da babama vereceğim. Eevee L'Occitane. Ya acaba bunları şimdi açsam mı hepsini?
10 seconds later.
Hadi öyle yapalım. Bari bugün öyle dolduralım. Yarın ve ondan sonraki günler şey yapacağım. Etkinliklerim var. Artık zaten sonuna geldik. 23. Gene bir bonibon daha. 24. Bu da büyük bir çikolata. Tada! Bitti. Bitti. L'Occitane. <clears throat> Bakalım, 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 bakalım. Şampuan. Ballı el kremi. Maalesef ben bunu kullanamıyorum. Çünkü benim cildimde bal alerjisi var. O yüzden bunu birine hediye ederim büyük ihtimalle. Ve 24. Bu ne? Değişik bir serumumsu bir şey. Allah, bir şey gitti aşağı. Serum. Yes. Ama ne serumu? Gözler için bir serum. Nice. Şimdi şu L'Occitane'ın içindeki her şeyi çıkaracağım şimdi. Hadi bakalım. Şimdi neler var? Bir kategorizeleştirmem lazım. Sanırım içerisinden çıkan bir duş jelini ve saç maskesini tamamen kullandım. Bir tane de vücut yağı. Yes. Bütün el kremlerimiz burada. Bunlar duş kısmı. Vücut sütü, conditioner, şampuan ve bir tane daha şampuan. 2 tane sabun, bir tane saç maskesi, bir tane daha saç maskesi çıkmıştı, onu kullandım. Bir tane vücut kremi. Ayrıca banyo kısmından bir duş jeli, bir de vücut yağını kullandım. Şunlar 3 tane çıkan Cilt kremimiz var. Aqua olanı denemiştim. Gayet başarılı. Bunu henüz denemedim. Bunu da henüz denemedim. 3 tane cilt kremi var. Bir tane dudak balmı var. Bunu kullandım. Efsanevi bir şey. Ve bugün artık sonuncusundan da bir tane göz için serum çıktı. Bu bayağı uzun bir süre gideceğini düşünüyorum. Çünkü zaten göz için. Badem ne yapıyorsun? Gerçekten çok güzel ürünler. Normalde sadece Sephora'yı ve Milka'yı açacaktık. Ablam canım sağ olsun. Ona tekrar teşekkür ediyorum. Bana böyle tatlı bir hediye aldı ve bütün Aralık ayı boyunca gerçekten bununla çok eğlendim. Her gün içinden ne çıkacağını gerçekten çok merak ederek açtım. Ve içinden çıkan ürünler gerçekten çok güzeldi. Beni gerçekten çok mutlu eden, gerçekten nasıl diyeyim, kullandığım zaman kendimi iyi hissettiren ürünlerdi. O yüzden ablama tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bademciğim ne yapıyorsun anneciğim? Sen ne yapıyorsun kuzucuğum? O çok ısırma. Annemle babama çikolata vereyim bari. Size hediyem var. <laughs>
Bize hediyem var.
Tada!
Oo, teşekkür.
Hangisini istersen.
Hangisi güzel?
Ne bileyim.
Hadi şunu alayım bari. Paranın rengi babana gitsin.
<laughs>
Para kazansın mor.
Ah.
Teşekkür ederim aşkım.
<laughs> Hadi ye.
Kibar yiyeyim mi gene?
Ay anne, yarısını bana vermeye kalkışma da gene. Afiyet olsun. Sizi büyük ihtimalle son görüşleri olacağı için bence bir şeyler söyleyip el sallayabilirsiniz.
Ha.
Ne demek son görüş? Yarın öleceğiz mi?
Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli, Covid'in olmadığı, felaketlerin olmadığı hayırlı bir sene diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Yılbaşı kutlayanlara Happy Christmas.
Bereketiniz.
Benim gibilerine sağlıklı yıllar.
Güzel, güzel. Bay bay. Bye. Senden de biraz söz alabilir miyiz? Peki. Bay bay.